Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Donald Trump, S E C ve Hazine Bakanlığı için başkan adaylarını açıklamaya hazırlanıyor. Trump'ın S E C Başkanı Gary Gensler'ın yerine kripto para yanlısı avukat Teresa Goody Guillin'i getirmeyi planladığı konuşuluyor. Hazine Bakanlığı içinse Federal Rezerv eski yöneticisi Kevin Warsh ve milyarder iş insanı Mark Rowan ön plana çıkıyor. Kripto para sektörü bu atamaların sektöre olası etkilerini yakından izliyor. Bitcoin seksen yedi bin dolara gerilemesinin ardından hızla toparlandı ve dün doksan dört bin dört yüz yetmiş yedi dolarla yeni bir rekor kırdı. Uzmanlar bu yükselişi BlackRock'ın Spot Bitcoin E T F'i I B I T'in opsiyon işlem onayı almasına bağlıyor. İlk gününde bir nokta dokuz milyar dolarlık hacim yakalayan I B I T'in Bitcoin fiyatını daha da yükseltebileceği belirtiliyor. Analistlere göre Bitcoin bir hafta içinde yüz bin doları aşabilir. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için Bitlo'yu takip etmeyi, yeni içeriklerimizden haberdar olmak için de bildirimlerinizi açmayı unutmayın.